Şimdi arkadaşlar alt kümelerinin kaçında A elemanı bulunur, A elemanı bulunmaz, A veya B bulunur. Bunlar çok kolay aslında. Öncelikle bir kural var. Bunu bir söylememiz lazım. Bir kafamızda oturtmamız lazım ki sıkıntı yaşamayalım. Herhangi bir eleman var da dese, yok da dese çıkarırız. Şimdi burada önemli bir nokta var. Şimdi arkadaşlar biz diyoruz ki de her şeyi bırakalım. Mesela sınıfta olduğumuzu düşün. Sinemaya gidelim. En son Berkay Hocam yazmış. Bir önce de Ahmet Hocam. Sinemaya gidelim diyoruz. Berkay Hoca diyor ki aa vallahi hocam ben de ne zamandır gitmemiştim. Hadi gidelim sinemaya diyor. Berkay Hoca diyor ki ben kesin geleceğim. O zaman biz Berkay Hoca deriz ki hocam sen şurada bekle. Sen kesin geliyorsun, bir çık dışarı. Çünkü kesin geliyorsun, bizi bekle, biz bir ekip oluşturalım, sen de yanlarına katıl gidelim. Der miyiz? Deriz değil mi? Ahmet Hocam da diyor ki vallahi ben geçen hafta çok gittim sinemaya, iki kere gittim. Bu hafta gitmek istemiyorum diyor. Ben de gelmiyorum diyor. O zaman Ahmet Hoca deriz ki hocam sen de şöyle dışarıda bekle, nasıl olsa gelmiyorsun. Onu gelmediği için dışarı çıkardık. Ee, Berkay Hocam da geldiği için dışarı çıkardık. Böylece arkadaşlar gelse de gelmese de dışarı çıkaracağız dedik. Kafanızda net oldu mu bu, bu durum? Güzel. Şimdi o yüzden bize diyor ki A eleman olarak bulunmasın. Şey bulunsun. Çıkarıyorsun. Diyorsunuz ki bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eleman var. Ben bu altı elemanla iki üzeri altı altmış dört tane alt küme yazarım. Ve bu alt kümelerde kim yok? A yok. Her birini yazdıktan sonra mesela dediniz ki işte bir tanesinde B var. Bir tanesinde C var. Bir tanesinde B C birlikte var. Bir tanesinde bir var. Bir tanesinde iki var. Bir tanesinde bir, iki, üç birlikte var. Bunların hepsini yazdınız. Doğru mu? Bütün her şeyi yazdınız, altmış dört tane var. Hiçbirinde de A yok şu an. E hepsinin yanına A yazarsan. Böylece hepsinde ne olmuş olur otomatik olarak? A olmuş olur. Anlaştık mı? Sorun var mı? Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bunu gösterince bence kafanız çok net olacak birazdan. Önce şu soruyu bir çözelim, sonra size bir şey göstereceğim.
Hocam kombinasyonla yapabilmen için alt küme sayısını vermesi lazım. üç elemanlı, beş elemanlı demesi lazım. Eğer alt kümeleri diyorsa direkt o zaman iki üzeri n'le çözeriz. Ama eğer diyorsa ki üç elemanlı alt kümeleri o zaman kombinasyonla çözeriz. Anlaştık mı? Şimdi bu soruya geldim. Diyor ki bak mesela bir sonraki örnekte şurada şey kullanacağız. dört eleman dediği için kombinasyon. Şimdi siz burayı dinleyin, gerisini boş verin. Arkadaşlar diyor ki A veya B bulunur. Neydi bizim A veya B formülümüz? S A artı S B. Niye S'leri öyle kocaman yazdım acaba ya? Eksi S A ve B'ydi. Doğru mu? Güzel. A bulunanları bulmak için ne yapıyorsunuz? S A'yı bulmak için. A'yı çıkarıyorsunuz. Geriye kaç eleman kaldı? Hocam altı tane kaldı. iki üzeri altı altmış dört diyorsunuz. B bulunanları bulmak için de B'yi çıkarıyorsunuz. Geriye altı eleman kalıyor. A var bu sefer. B'yi çıkarıyorsunuz. Geriye altı eleman kalıyor. altmış dört diyorsunuz. A ve B'yi bulmak için ne yapıyoruz hocam? İkisini de çıkarıyoruz. Sonra sonra altmış dört artı altmış dört eksi otuz iki diyoruz. doksan altı. Sorun var mı? Neden birleşim yaptık? Nereden anladık birleşim yapacağımızı? Veya deyince birleşim yapacağız. V deseydi direkt zaten kesişimden ikisinde olduğu duruma bakacaktık.